Kaç yaşındasın?
on yedi kankam sen?
on beş, on altı.
Selamünaleyküm beyler, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Sesin geliyor geliyor kardeş.
Kar kardeş mi?
Emir şunu uçuralım.
Nereden kardeş oluyoruz? Onu anlamadım.
Memleket bana baba deyip geçinemiyor. Sen nasıl konuşuyorsun lan?
Ne diyorsun oğlum sen? Manyak mısın? Kafayı mı yedin?
Memleket memleket bana baba deyip geçinemiyor. O değil de siz herhalde pilotsunuz.
Benim memleketim at.
Siz herhalde pilotsunuz ama o arkadaki ses ne amına?
Evet çok komik la. Senin siktiğini sen işte.
Kırıldık, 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 kırıldık.
mister Sikici.
Kırıldık kanka.
Kanka, ilk ateş topunu ıskala. Ondan sonra ben düşüreceğim.
Dilim ettin oğlum, konuşsana.
Laf söyleyecek ya, laf söyleyecek ya. İlk ateş topunu ıskala.
Nerelisin?
Adana.
Vur, vur.
Adana, Adana.
Adana, Karaman.
Emir.
Kürtçe bilir misin sen?
Ne? Ne?
Kürtçe bilir misin sen?
Ne alaka oğlum?
Bili bileyim bileyim.
Ada ne alaka, ne alaka ben bilmiyorum.
Çağbaşı, Çağbaşı.
Çava başı, tek bunu mu bilin sen?
Yo yo, akıcı konuşabiliyorum.
Ha.
Bir ses alayım hele şuradan ama.
Çırdık.
Emir ilk.
Zamanında annen öğretti.
Bak bana, bak bana, bak bana, bak bana, bak bana.
Yeşiller geliyor.
Al içine.
O ne yapıyorsunuz oğlum, bir ayık olun ya.
Ya kim atıyor onu ya? Mal mısınız oğlum?
Sen nerelisin?
Ben Adıyamanlıyım, sen nerelisin?
Ben Mardinliyim ha.
Mardinlisin.
Hmm. Adıyamanlı pilot Fearless ha.
Tamam hadi gelin gelin. Hadi gelin ortaya gidelim.
Hadi hadi gel.
Oğlum velet misin lan sen? Salak mısın? Götten vurduruyor.
Kanka
Ne, ne alaka
Seni
ben veledim ya, ben
oğlum?
öldürürüm ha yavşak.
veledim veledim.
Boş konuşma, seni öldürürüm burada.
<laughs>
<laughs>
Mardin'e gelirim seni. Kes lan.
Sen var ya. Sen... <laughs>
Emir, Emir izle. Emir izle. Emir izle.
Sen konuşmayı öğrenme gel.
Kanka nasıl öldürdün ya?
Geri zekalı.
<laughs> Allah köyüne yarra.
Geri zekalı.
Yallah. Bak böyle öldürsün yarra.
<laughs>
Çabaşiye.
Kanka helikopter sesi kesildi amına.
<laughs> Diyorum ya pilot musunuz amına koyayım, o ses ne öyle?
<laughs>
Adam kanka arkada <laughs> uçak kullanırken oyun oynuyor.
İzle abini.
Ya izle. Dur oğlum, gitme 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 dur.
İzliyor musun? İzle abini, abini izle.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Atma bir şey. Senin ben amına koyayım.
<laughs> Ortadakini elleyeceğim. Gel lan buraya. Bayır domuz gibi oldum amına koyayım.
Ortadakini elleme boş ver, git kırmaya.
Gel lan.
Kırmaya git.
Bayır domuz gibi oldum amına koyayım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bayır domuz. Bayır domuzuyum ben amına koyayım. Bayır domuzuyum amına koyayım.
Sıkıntılı amına koyayım.
Kaçabileceğini mi sandın lan benden?
Elektrikli süpürge olduğu için benden kaçabileceğini zannediyorum.
Of, bayır domuzu gibi azdım amına koyayım. Ne oldu? Elektrikli süpürge olduğun için kaçamayacağını mı sandın? Ha? Seni bir sikeyim de aklın başına gelsin. Of. Bayır domuzu gibi oldum amına koyayım. Oy göte bak göte.
Yüksek ihtimalle yavaş yapıyorum zaten.
Hadi gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Bastır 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 hadi.
Araba senin olabilir de direksiyonda kim var? Önemli olan o.
Yo yo ortaya git ortaya git.
Araba benim ona göre.
Arabanın senin olması önemli değil. Direksiyonda kim var önemli olan o.
Çek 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 seri çek seri çek seri çek. Boş ver ben kaplıyorum. Çek çek çek. Hadi aslanım.
<laughs> Özür dilerim.
Ananı sikeyim.
Vallahi özür dilerim. Bilerek olmadı. Amına kodumun orospu çocuğu. Kanka.
Ananı sikeyim kanka kafanı sikeyim.
<laughs> Ananı sikeyim. Sen nasıl fırladın amına koyayım?
Bunu kestim. Öldü. İkili combo savaş kurdu. <laughs>
<laughs> Amına koyayım senin gel.
Siktir, ölür müyüm ya?
Aa, sarılar kalmış lan sadece.
Aa! Aa, sabotaj.
Orada. Videoda iyi düzgün konuşun. Oy.
Kanka kanal ne ya? Abone olak ya.
Abi abi kaç abi kaç kaç abonesin? Abi kaç abonesin? Daha yeni açtım.
Kanka nasıl açılıyor lan? Ben hala bilmem.
Kanka sesim geliyor mu? Alo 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 alo. Ha, kanal ikinci kanal. Oo, ikinci kanal da var bunun amına.
Kanka niye iki tane kanal açtın amına koyayım? Birini <laughs> büzseydin ki. Kanka öldün amına sokayım, mavi bomba attı.
<laughs>
Kanka dikkat etsene amına koyayım ya. Videoda oynayamazsam ben de olsam kapardım yani.
Kanka sesim geliyor mu ya? Geliyorsa bak, sesim geliyorsa kafanı salla.
E, e, al ağzına.
<laughs> Dur, dur. Emir sıra sende.
Oh.
<laughs> Emir sıra sende.
O ne kanka, eskort mu sikiyor?
Makasla düşür.
Sıra sende ne amına koyayım?
<laughs> Ya ne mal. Deme şunu videolarda. Kanka blok lazım, blok lazım. O yüzden benim bloklarını alıyorum, iki saniye dur.
Ana.
Blok lazım, blok, bloğum yok. Yok. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Sikin. Muhafızlar sikin.
<laughs> Ya amına.
Muhafızlar sikin.
Öldüm. Amınızı sikeyim, öldü.
Muhafızlar sikin.
<laughs>
Muhafızlar sikin şunu.
Muhafızlar girin. Çabuk bu kızı
Muhafızlar girin. Hadi amına koyayım, girin artık.
Kanka ben kaçıyorum, Allah'ım versin. Dikkat et kendine.
Nereye kaçıyorsun sikkırı?
Hadi siktir git. Ananı sikeyim.
Siktir git köyüne.
Geri dönerken düştüm amına.
Kanka tim tim tim. Ananı sikerim yoksa senin var ya, hoplatırım seni ha.
<laughs>
Gelin buraya. Bayır domuz oğlum.
Kanka senin sıkıntıların var, yemin ediyorum. İçi tek Hans, Johnny.
Ananı sikeyim. Genç.
Hans, Sam, Tony, Johnny, Herkel, Frank alayı birden Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ı
Beyler sesim geliyor mu? Alo, alo, alo. Ses, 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 ses. Deneme bir iki üç bir iki üç. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
<laughs>
Po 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 porno. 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 Ses güzel.
Porno, porno, po, po, porno, porno. Ses güzel. <laughs> Po, po, porno.
Ben de siktir et, atma bomba. Atma atma, ben atacağım. Tamam.
Atma, atma.
Kanka bu salak mı amına koyayım?
Hadi Emir. Helal lan sana.
Bir de geçmem lazım da. Hemen, çünkü adamlar zümrütleri alıp kaçacaktı yoksa ya asla yapmayın arkadaşlar birbirlerinize. Kemal abi, Kemal dede ortadaydı, yemin ediyorum.
<laughs> Bugün seçimi...
Seçimi kazanmak için zümrüt topluyordu. Oğlum adam harbi iyi lan. Adam milleti için zümrüt topluyordu ortada.
Ananı sikeyim.
Kestim onu ya.
Son saniye tuttum. Dur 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 dur. Emir arkana bak.
Oh!
Para Emreci. Emir!
<laughs> Kanka çok kötü rek diyorsun ya. Kaç oraya? Kaç oraya?
Arkana dön. Maymun.
Emir arkanda elmas. Elmas et.
Vur onu, vur onu. Ananı sikerim.
Ananı! Orospu çocuğu. Jumpscare attı.
Ananı sikerim.
Birazcık bağırmış olabilirim anne, özür dilerim. Annem uyandı, abim uyandı, annem uyandı, dur. Tamam bağırmıyorum, bağırmıyorum.
Kanka atlayacak.
Tamam tamam.
Atlayacak. Bizim işiz amına koyayım o. Kanka ben kaçar ya.
Bir tık arkadan kırmızılar.
Ah! Ananı sikeyim. Kanka biz troll yapacaktık, ne oldu ya? Ananı görünmez görünmez olana vurdum yanlış.
Ölme. Emir amını sikerim.
Senin amını sikeyim kanka, sen niye atlıyorsun ki?
Aldım zümrütleri. Elmasları.
Elmas el tam.
on tane elmas aldım.
Evet evet tamam bizde.
Adamdan geri çaldım. Ama şu kırmızıyı tut, elmastan geleni.
Tuttular oğlum, onu da tutarlar artık amına koyayım.
Geldim. Geldim geldim geldim. Kanka. on tane.
Al al zümrütleri at. Al zümrüt e, zümrütleri at bana. Şu chest'e koy.
Kanka on tane şeyim var.
Obsidyen.
on, on tane
Tam. Obsidyen alacağım, obsidyen.
al. Şeydeki obsidyenleri de kıralım. elli altı tane zaten altınım var.
Yo yo.
Okya yapıyorum full. Oradaki obsidyenleri de kırıyorum. Fazladan obsidyen göz çıkarmaz. Bir tane aldım.
Kapattım kapattım kapattım. <laughs> Kapadım bizim yine.
Çabuk. Siktir git sen de amına koyayım ya.
Kanka kapadım kapadım gel. Kanka item alamıyorum ya.
Kanka sarıyı, sarıyı görürsen vurma. Sarıyı görürsen vurma.
<clears throat> Oha Kemal dede mi geliyor?
Evet Kemal Dedem geliyor. Ha, geldi bir tanesi kanka, görünmez. Aldı Forge'u.
<laughs> Yukarıda yukarıda.
Hoş geldin, dur dur dur.
Çıktı bizimki mi?
Görünmez. Ha, bak.
Yo. Nerede bizimki?
Eee, bunlar geldi.
<laughs> Bizimki nerede kanka?
Kanka oradadır. Ha, shift basıyor. <laughs> İçeride.
Öldürme öldürme.
Kanka diğer... Beni öldürüyor amına koyayım diğeri. Sarı, sarıya team yap, sarıya team yap, sarıya team yap.
<laughs> Kanka kazmam da yok. İşin kötüsü o ya. Gir gir. Kanka hiç alamıyorum ya. Item alamıyorum ya.
Oyundan ayrıldı.
Gitti mi?
<laughs>
Kanka gel baseyi terk edelim şimdi.
Ay, ay, gel. Kırmızıların oraya gitmeyek. Başka adaya gidelim.
Elmas alacağım.
Ee, şeyleri alak.
Elmas alacağım, elmas.
Neyse oyun bozuldu artık. Alın siz şunları. Eyvallah kankam. Kanka sekiz tane bana şey attı amına koyayım. Bir tane de golem attı. Ateş topu attı, aşağı düştü. Elendi.
Ay arka arka arka.
Gördün mü ama? Ana ne?
Kaç, baseyi terk et. Baseyi terk et. Ya amını sikim ya. Arkandan üç orospu çocuğu koşuyor. <laughs> Ne yapıyorsun amına soktum.
Ah. Oh. Ah. Oh. Oh. Ananı sikim Emir.
He, sana o kadar çok item verdim ki.
Böyle öyle bir şey yok şu anda. İzle abini.
Geldi, orta iki geldi. Arkan geldi.
Bunların bedi nereye?
Ö, dümdüz. Ender Pearl'üm varsa direkt salla.
Yok Ender Pearl amına. Anan!
Salak amına soktum ya.
Kanka ağlayacağım bak ben.
Bekle, bende bende bende.
Tamam. <laughs>
Oğlum nasıl öldünüz? Nasıl öldünüz oğlum? Salak mısınız siz amına koyayım? <laughs> Kanka dört tane bombam var.
Kardeşim bizi trollemeyin artık yani.
İso da sürekli
Ne?
At
Kro Yuri, Kro Yuri var ya, çok trollüyor.
Ne?
adam atıyor.
<clears throat>
Oğlum bak çevrene. Emir koş at ona. Koş at ona.
E kanka aptal yine öldü amına koyayım.
Bak bak oğlum bak evet ben mi attım şimdi anasını satayım.
Kuruyorum ya. <laughs> Adamın beyni yandı amına koyayım.
Emir dur dur canı azalsın onu. Onun canı azalsın. Dur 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 dur.
<laughs> Kanka elimden bomba gitti ya.
Adamların base'i şura.
Baba yeter de baba da.
Birinciyi geçtim. İkinciyi geçtim.
Oy. Messi, Messi, Messi.
Ankara Messi! Ankara Messi! Ankara Messi! Ankara Messi!
<laughs> Uçtu amına. Beyler hadi hadi ortaya gitseniz amına koyayım.
Kanka niye hep Allah'ın cezaları bize geliyor ya? Adam yani sen bütün kasılmayla kanka on altı tane yün, al, yün almış olamazsın. Gitseniz artık.
Kanka ikisi de Bedir kaplıyor ama.
<laughs> Ortaklaşa işler.
İzle amına koyayım. İzlesene sadece.
<laughs> Ne yaptıklarını hala anlamadım.
At şuna.
Bekle. Şu Diamond'a çekiyor zaten. Bekle, atma atma dur.
Düştü zaten amına.
<laughs>
Al.
Bal dedenin bilgecan yarra. <laughs> Al kanka, önüne kapladım ha.
Gidiyor herhalde.
Tam bırak, ben halledeceğim onu.
Gitti.
Nereye gitti? Hala burada amına koyayım.
Hala burada mı?
Elimle elimle <laughs> düşürdüm.
Yok şey düşürürsün sonradan. Devam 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 devam.
Bak bana atma, sikmeyeyim seni.
Zıpla. Hayır zıpla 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 şimdi adama zıplat. Adama zıplat. Adama zıplat.
Nereye gittin amına koyayım? Lan düz yolda mı düştün?
Oğlum.
<laughs>
Ne yaptın oğlum?
Bir tane daha düşürdüm amına koyayım. Üç tane daha çıktı, iki tane daha lazım.
yirmi dört altınlık okey yaptım.
<clears throat>
Adamlar gelirse tutarız.
Öldürdüm bizimkini.
Aman ne yaptı? Bu normal chest'e ne koyuyor amına koyayım? Alırım dur. Yok. Yani,
Kanka yirmi yedi tane öldüremez miyiz bunu ya?
kanka bende de yirmi yedi tane var. Deneyek mi?
<clears throat> Yok yok bekle, altmışa tamamladık. Kanka bizim hiç şeyimiz yok.
Kanka ben tamamladım. altmışa tamamladım. otuz iki tane var. Sen de otuz iki tane yap.
Bende otuz tane var. Senin matematiğini sikim nasıl altmışa tamamladın?
altmışa tamamladım. Şu an altmış iki oldu hatta. Sen bir tane daha aldım ben.
Hmm, otuz bir tane var bende.
otuz üç oldu. Tamam. altmış üç. Tamam hadi.
Gel deneyek. At.
Ardı ardına atma ama. Teker teker. Ardı ardına atma. <laughs> Ananı sikim çok eğlenceli. Bir daha ardı ardına atma.
Bir de bir de.
Böyle hayatın amına koyayım amına. Amını sikeyim böyle hayatın lan.
Onun öldü ama.
Ananı
Kanka birden doğunca aklım <laughs> çıktı.
Dur dur daha devam edeceğim ben buna. Çok eğlenceli amına.
Dur dur dur.
Nerede?
Burada içeride.
Onunu sik.
Ananı. <laughs> Ben de öleceğim amına koyayım, dur yapayım.
<laughs> Gap ya amına.
Adam mı var lan şurada?
Bilmiyorum onu bunu da siktir et amına. <laughs> Çık. Çık.
Amına kodumun orospu çocuğu. <laughs> Gep ya amına, sen de öleceksin.
Pu pu ananı sikeyim.
Kanka ateş topu bitmiyor. Ateş topu bitmiyor. Ateş topu bitmiyor. Haydi haydi amına.
<laughs>
Sıfır kalbi var amına.
Ben olsam çıkardım Allah çarpsın. Kaç tane var? Kaç tane var sende?
Kanka yirmi iki tane.
At.
Bitmiyor bitmiyor. At amına koyayım, at bitmiyor.
Bekle yola gitsin.
Dur öleceksin. Öleceksin.
Nereye gittin amına soktu.
Adamın yanına git. <laughs> Gel gel.
At at bunu ok at.
Seti de yok. Öldü. Öldü.
Kestim.
Easy. Gel. Gel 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 gel.
Lan.
Gel. Ya çık şuradan artık ama. Anlamıyor musun ya?
Bitmiyor bomba amına.
Kanka bir şey denemek istiyorum. Ben adam atmayacağım artık, tamam mı? on dört tane bombayla kendimi uçurmaya çalışacağım. Uçabilir miyim?
Uçarsın.
Dur deneyeceğim. Her şeyimi bırakıyorum. on dört tane bomba var sadece. Dur. Kılıcı da bırak. An
<laughs> Hak etti, hak etti, hak etti.
O mu attı?
At.
Amına koydum onu. Atmayacaktık. Bak amını sikerim senin ha. Dur. Heh. Yat aşağı.
Savaş başlasın amına.
İzle. Beni izle. İzle beni.
<laughs> Dur.
İzle beni izle. Kanka görünmez bir şekilde geliyor.
İzliyorum.
Görünmez bir şekilde geliyor. Görünmez. <laughs> Ananı. İzle beni.
Katniss.
İzle beni. İzle beni.
<laughs>
<laughs> Kanka çok güzel uçuluyor.
Ananı sikeyim. Adam beni attı lan. Kanka bunları sik sik.
Al kendine ender pearl yap. An yatak. Ha tamam. Ödüm bokuma karıştı. Kanka on beş tane zümrüt, ay, elmasım var. Ne yapabilirim? Çılgın madenci. Can havuzu. Ejderha. Bir tane de zor.
Kanka bizim bu <laughs> ne oldu biz böyle? Çok güçlendik amına koyayım.
Kimi ittir işte? Ananı sikeyim, iki kişiler.
Keseriz.
Orospu evlatları. Kaçıyor kaçıyor. Ananı sikerim.
<laughs> Adam bir tık öldü gibi.
Ölmemiş. Ölmemiş.
Aa. Ananı sikeyim. <laughs> Bırak bırak. Amına koydum bu çocuğu.
Ananı sikeyim.
Geri fırla.
Bekle.
Kanka elli iki tane şeyim var. Şunu şunu yapsana. Gel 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 Allah için gel. Ya.
Sen panço kaldın. Sen panço kaldın.
Dur dur. Bak şimdi.
Aa!
Ok ve tekme. Emir öldün mü?
Öldüm. Öldüm. Artık kanka bu maçı kaybetme bak sakın.
Senin ben amına koyayım.
Ortada adam. Zümrüt topluyor.
Sarı nerede?
<coughs> Adam elmas set bu arada.
Elmas setini sikim onun ya.
Ee, iksir aldı bu arada.
Adam nerede bana onu söyle.
Sarıda sarıda. İksir aldı.
Ya iksirini sikim onun ya. Sarı şurası. Heh.
Gördü seni. İksirini içti.
Görsün amına koyayım.
İksirini içti. Çık geri çık. Adam. Kanka adam uçta. Adam arkanda oğlum. Çık, vursana. Lan koy golemini vur. Ya ne şiş.
Golemim, golemim yok.
Öldüm.
Ben ölmem baba. Adam nerede?
Uçtayla. Ender Pearl attı.
Ne, hangi uç?
Ender Pearl öldü.
Allah'ım.
Mal.
Çok basitti. Ayak parmağımın serçe ucunu